Bana masal anlat.
Hı? Ne diyorsun lan sen?
Babam bana hiç masal anlatmadı. Bana bir masal anlat. Hepsini al.
Masal anlat ha? Masal. Bir zamanlar uzak bir ülkede bir aile yaşarmış. Bunlar toprakla geçinir. Böyle mutlu mesut yaşar giderlermiş. Ailenin babası toprağına sevgi katarmış. Herhalde bu yüzden onun tarlası herkesten daha çok ürün verirmiş. Haliyle kıskananlar, istemezler çok olmuş. Nasıl olmuşsa bir gün üzerine yürümüşler. Varıp öldürmüşler adamı. Sonra da ailesini yok etmeye kalkmışlar. İki oğul, iki kız, bir ana. Evlerinden bir somun ekmek bile alamadan kaçmışlar. Aç susuz yola koyulmuşlar. Masal ya, dere tepe düz gitmişler. Şehre gidelim. Madem öyle, şehir bizi saklar demişler. Varamadan birbirlerini kaybetmişler. Bir tek küçük oğlan Geriye bir tek o kalmış. Çöplerden ekmek toplamış. Abdesthanelerden su içmiş. Ama hayatta kalmış. Ben demiş yuvamı kaybettim. Buraya öyle bir yuva kuracağım ki kapısı herkese açık olacak. Herkese. Bir tek o kapıyı kırmaya kalkan hariç. Masal. Vartolu. Akıllı adamsın sen. Ama senin aklın mı, başkası mı veriyor sana bu akılları bilmem. Bugüne kadar çok adam uğraştı. Hiçbirisi beceremedi. Bak sen becerdin. Çukurdan bir lokma kaptın. Aferin. Ben hasmımı küçümsemem. Küçümsersem aklını okuyamam çünkü. Fakat sen benim oğlumu öldürdün. Sana olan nefretim gözümü perdeliyor. Ama okuyacağım. Vartolu senin aklını da okuyacağım. Az kaldı. Az kaldı.